Hepinize merhaba Efe. Bugün sizlerle Build UHC oynuyoruz ve yanımda kimse yok. Gençler, bu video kısa olacak. 2 ya da 3 tane oynayacağım. Yani hemen başlayayım bu arada. Hemen. Şu Build UHC'den Build UHC oynayacağız yani. Çok da iyi oynayamıyorum ve kasıyor yani video. Belki bilirsiniz. Ya, biliyorsunuzdur zaten. Ya video çekince daha çok kasıyor. Böyle 20 FPS falan daha az alıyorsunuz. Neyse. Sınavlar da başladı bu arada. Yani o yüzden kısa çekiyorum. Şimdi ders çalışacağım. Daha ilk defa girdim. Ve adam karşıda. Nerede? Neredesin? Ha. Hadi. Öldüm. Öldüm. Git. Tamam. Ke ke ke. Oha. Oo. Ben buna ne yapayım? Oo, bloğun arkasından vurdu galiba, öyle gördüm. Öldüm, öldüm, öldüm. Öldüm. Adam hack değildi galiba. Evet, değildi bence. Şöyle bir yine girelim. Girelim. Bu arada oynarken sessiz olabiliyorum. Çünkü yani biliyorsunuzdur neden olduğunu zaten. Heyecanlanıyor. Ya heyecanlanmıyorum da yani böyle bir susasım geliyor. Yani tıklıyorum ya mouse hani. Ya bununla idare edin yani. Yani diyecek başka bir şeyim yok. Bu videoyla idare edin. 3-4 dakikalık video işte, idare edin. Şimdi ikinci abi en sevmediğim map geldi. Aha. Tamam, afık. Oha. Badlion'un aynısı. Sen ne yapıyorsun Rıza? Aa, sen ne yapıyorsun? Troll. Troll mü lan bu? Bloğu bitti. Çok iyi taktik yapıyorsun reis. Reis. Öldü. GG. Son bir tur daha atalım. Tamam. Bu ne? O bunu da çok sevmiyorum ama yani çoğunlukla yani orta yani seviyorum. Az önceki adam değil. Oğlum adam ne ara geldi? Oh.
Of. Ne vurdum be. Abi. Öl artık, öl artık, öl artık bir zahmet. Bir zahmet öl. Öldü. Yarım kalp GG. Hadi son olsun hadi. Acıdım. Ya acıdım derken oynamak istedim canım. Ama son bu. Şimdi hemen ders çalışacağım. Abi bu map'i seviyorum. Bu map'i seviyorum. Neredesin? Bu arada daha adam oltayla vur. Uf, nereye? Yandı, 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 yandı. Abi. Hayır. Hit, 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 hit. Hit, hit, hit. Hit yiyince bu arada 4 dolduruyor şeyini yani. Çat. Abi suyumu kapattı. Şunda 5. Yanlış bir şey mi yaptım? Yok. Çatlas. Gel gel. Gel buraya. Of. Yaktım yaktım. Çok güzel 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 yaktım. Öl artık. Öl artık. Su koydum ya. Nerede şey? Tamam. İyi oynadık buna karşı. Gel buraya. Adam oyundan mı çıktı? Aynen. <laughs> 4 oyun. Hadi 5 olsun. 5 oyun da bitiyor işte. Şu an 4 oyun oynamışız. Üçünü kazanmışız galiba. Galiba öyle oldu. Bu map ne? Aa, bu map'i sevmiyorum bu arada, az önceki rakip gelmedi. Öyle abi. Hop tamam. Gel buraya. Sen ne yapıyorsun ya? Yiyemedi galiba. Yandı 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 yandı. Oo! Za. Gel gel. Yuh. Oha. Öldük. Neyse, bununla idare edin. Çok da uzatmayayım. Bay bay.